Çocuklar, Yavuz Emre'ye bakın. Motorunu sürerken neredeyse yürümeyi öğrenecek. Ay bir güzel sürüyor benim oğlum, bir güzel sürüyor motoru, bir görseniz. Ama binmeden arkasından ittirerek motoru sürmeye bir başlıyor. Bütün evi geziyor. Şimdi size bak onu göstereceğim. Ay bir kalkabilsem, bir ayaklanabilsem, şunu bir sürebilsem. Bir türlü kalkamadım ya, ne oldu bana, nazar mı değdirdiniz yoksa? Oo, çok güzel gidiyorum, bakın bakın, aferin bana. Aferin bana, çok iyi gidiyorum, bravo bana. Düdüt düdüt düdüt. <laughs> Arabaya binmeden böyle sürüyor işte. Ya arabaya binerek sürülüyor, öyle gidilmez. Sen niye her şeyi böyle yürütmeye meraklısın? Bakın arkadaşlar, gidişe bakın, nasıl gidiyor ya. Yampirik yampirik gidiyor. Çocuklar, şunun tatlılığına bakar mısınız? Minnoş bir bebek. Hadi hadi diyor. Ah ah, ayakta da durabiliyor yavaş yavaş. Artık Yavuz Emre yürümeyi öğrenecek çocuklar. Çok az kaldı yürümesine. Bakın, arabayı bu şekilde kullanmaya başladı. Evin içinde arabasını sürekli böyle kullanıyor arkadaşlar. Devamlı gezdiriyor arabayı. Arabanın canı sıkılmış galiba. Yavuz Emre arabasını gezdiriyor. Ah, karanlık odaya gidilmez. Gel buraya, ne yapacaksın orada? Bu tarafa gel, bu tarafa. Aferin sana, döndürdün bak arabayı. Bravo benim oğluma. Arabasını bir sağa bir sola çevirebiliyor. Yani neredeyse kucağına alıp taşıyacak. Sen ne kadar güçlü bir bebeksin ya. Sen Süpermen bebek misin ya? Bravo sana, bravo Yavuz Emre. Ay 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 ay, aferin benim oğluma. Nasıl götürüyor çocuklar, gördünüz mü arabasını? Sağa sola çeviriyor, kaldırıyor, öbür tarafa döndürüyor, hızlı hızlı ilerletiyor. Aferin benim oğluma. Ne güzel gidermiş bu çocuk. Ha bir de söyleniyor. Hani kornasına bas. Bak kornasına bas. Düt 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 yap. Hadi yap. Yap bakayım. Yap annem. Hadi. Hadi başarmalısın bunu. Düdüt düdüt düdüt. Binmeye çalışıyor bir taraftan da. Binebilecek misin? Ha? Binebilecek misin aşkım sen buna? Arkadaşlar çok sevimli değil mi? Arabayı yürüten bebek. <laughs> Daha minnacıksın sen. Küçücüksün sen. Bir yaşında bile değilsin. Ay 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 ay. Bak şimdi de emeklemeye başladı arkadaşlar. Hadi gel emekleyerek gel. Göster emekleme maharetlerini. Bak bak bak, beni yakalayacak. Bak kaçıyorum kaçıyorum.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Geldi, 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 geldi. Düdütüne geldi. Bak burada senin araban. Yavuz Emre'nin arabası çok güzel çocuklar. Aman da aman, çok tatlı bir arabası varmış oğlumun. O da arabayı kullanmayı biliyormuş. Sürüyormuş arabasını böyle. Çok eğlenceli değil mi? Bak burada direksiyonu var. Buradan böyle bip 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 yapıyor. Gördünüz mü? Hadi yap sen de. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Hadi bu tarafa doğru gel. Gel gidelim, gel gel gel. Ay yetişiyorum. Yetişemiyorum kaçmaya. <laughs> Bir de böyle geliyor şimdi, emekleyerek geliyor. Kaçma kaçma kaçma. Kaçma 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 Yavuz Emre, geldim. Bak şimdi yine gidiyor, yine gidiyor. Ay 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 durdu, gene gidiyor. <laughs> Oyuncu bu çocuk ya, çok oyuncu. Oyuncu bebek. Hiç siz oyuncu bebek görmüş müydünüz? Bakın nasıl oynuyor oyuncaklarıyla. Çok tatlı bir bebek bu. Aşırı tatlı bir bebeksin sen. Ya yerim ben seni ya. Tombikim benim. Baksanıza şunun boyuna posuna bakın. Arabayı nasıl kullanıyor ya. <laughs> Düt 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 düt. Ah, ellerini bıraktı. Aa, ellerini bıraktı Yavuz Emre. Ayakta durdu. Gördünüz mü? Ay artık yürüyecek galiba çocuklar. Yürümeyi öğreniyor. Çok az kaldı yürümesine, biliyor musunuz? Yavuz Emre masanın altından çık. Gel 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 gel. <laughs> Çok tatlı bir bebek bu. Arkadaşlar hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu çocuklar? Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Hadi bay bay. Alkış da yap. Alkış. Alkış.